Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tempra'nın arka kilidi açılmıyordu içeriden. Söktüm. Baktım ki şu şu parça temizledim tabii ben. Biraz video çekmekte geç kaldım. Yağladım, temizledim. Şu parça biraz içerlekti. Bunu şuralardan çıkarttım. Çok basit çıkartması. Şurayı kelpeden ve pense yardımıyla az bir hafif bir kavis verdim yukarıya doğru. Şurada tabii ilk önce açarken berçinler var. Şu deliklerin olduğu yerde. Matkapla berçinleri erittim. Zaten oradaki berçinlere de ihtiyaç yok. Şu anda vidalarla zaten duruyor. Şimdi bunu toplayacağız. Şu an ben baktığım kadarıyla güzel bir şekilde çalışıyor. Önceden hiç çalışmıyordu. Şöyle. İyi günler.